Merhaba arkadaşlar. Bugün biz bizim köyümüze geldik. Neydi adı? Hisar köyü. Üzüm var, incir var, fıstık var. Ne derseniz var arkadaşlar? Hemen durun size. Neydi adı? Bir kasa dolusu üzüm topladık. Hmm. Başka da toplamıştık. Bırak şöyle göstereyim gelmesin. İşte üzümleri görüyor musunuz arkadaşlar? Üzümler. Şimdi babamlar da orada başka üzümler topluyorlar arkadaşlar. Ben Deniz adı telefonu aldım. Youtube çekmek istedim bu manzaranın güzelliğini. Şöyle güzel güzelliğin mi arkadaşlar? Ve aslında çok serin şu anlık siz görmüyorsunuz ama. Çünkü ben bir daha çekiyorum. Siz başka yerlerdesiniz. Televizyonlardan abone olmayı unutmayın bana. Arkadaşlar sizin sizin için e, şu an 13 aboneyim. 11'dim. 2 kişi bana abone olmuş. Kim olduysa ondan Allah razı olsun. Yani arkadaşlar başka bir hesabım vardı. O hesabımda babam telefonunu sıfırladı. Ben de yeni hesap açtım kendime. Maç videoları çektim. Kur'an ezberle videoları videosu çektim. Kendi videolarımı çektim. Yüzüne videolarımı. O hesabımı da artık bıraktım. Şimdi de şu an video çekiyorum. Şart videosu mu oluştursam? yoksa short videosuna benzer mi? İşte babamlar orada üzüm topluyor. Arkadaşlar. İşte ne oldu? Arkadaşlar şarjımı bitmek üzere. Hadi bay bay.